Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenen UNESCO Müzik Şehri Şanlıurfa lansmanı yoğun ilgi gördü. Ankara'da düzenlenen terör saldırısı nedeniyle lansmanın müzik bölümü iptal edildi. Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, gerçekleşen lansmanla ilgili Edessa T V'ye değerlendirmelerde bulundu. Şanlıurfa'nın bir müzik ve kültür şehri olduğuna dikkat çeken Vali Şıldak, bu değerlere hep beraber sahip çıkacaklarını söyledi.
Şimdi program tabii programdan kısa bir süre önce e, Müzik Şehri unvanı ile ilgili bu e, muhteşem bir program olacaktı. Programda eksiltme yaptık. E, Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğinde gerçekleşen programın hemen öncesinde meydana gelen Ankara'daki menfur saldırı, lanetlediğimiz ve ülkemizin birliğine, bütünlüğüne kasteden bu terör saldırısı sebebiyle e, Müzik Şehri programdaki tabii ki müzikle ilgili bölümler bir hayli e, etkileyici bir performans olacaktı. Bunları çıkarttık programdan. Şehitlerimiz var. E, sade ve e, ana temayı ele alan bir program olunca tabii ki e, bir tür e, revize yapılmasından kaynaklı e, küçülmüş oldu. Ama bu haliyle esas önemli olan verilen mesajdı buradan. Evet, Şanlıurfa bir kültür şehri. Müzik de bu kültürün içinde çok önemli bir değer. Ee, ve en önemlisi de bu değere hep birlikte sahip çıkacağız. El birliğiyle Şanlıurfa'mızı kültür alanında, turizm alanında, tarih alanında, bütün değerlerimizin yüceltilmesi alanında e, birlikte çalışacağız. Birliğimize, beraberliğimize kasteden her tür eli de kırmaya kudretli olan devletimizin şemsiyesi altında, o güç birliği içinde el ele, birlikte, beraberlik içinde yolumuza devam edeceğiz. Mesaj buydu.
Peki valim, çok teşekkür ederim. Mesaj da yerine ulaştı zaten.
Teşekkür ediyorum. Ulaştı, ulaştı.